Arkadaşlar aracımız nereden gelmişti abi?
Sancaktepe İstanbul.
Sancaktepe'den geldi. Biz Küçükçekmece'deyiz. Arabanın ilk şöyle bir görüntüsünü alalım, videosunu. Evet arkadaşlar bakın bunlara dikkat edelim. Max seviyeyi yükseltmeyelim. Şimdi arabanın diğer içine bakalım. Çalışmasını çekeceğiz.
Hepsini geri getirip onlara tek tek anlatacağım.
Evet. Sen burayla alakalı ne yaptın abim? Bura bakım yapıldı diyorsun değil mi?
Bakım yapıldı. Rolanti motoru sözde temizlendi. Boğaz kelebeği temizlendi.
Zaten abi bak şöyle yani ben bunu fark ediyorum zaten de ben hani siz görün ya bak abi böyle bir işçilik olmaz bu yani. Sallanıyor burası böyle.
Sözde değiştirmişler işte.
Ha. Çıtır çıtır kaçırıyor. Şimdi şuralarda başka bir şey var mı? Onlara da bakalım. Şu anki kaçıramız sadece orası. Evet, kayıttayız. Abim sen buraya bakımını yaptırdın değil mi? Bura açıldı, temizlendi.
Evet. Temizlendi.
Değil mi? Ne kadar masraf tuttu?
2500 lira da para aldı.
Bakın 2500'e de para almışlar. Bakın arkadaşlar. Bu adam bunu açıyor. Şu contanın haline bak. Yani şunu değiştirmiyor bile. Zaten biz buradan hava alıyordu. Sıkıntılıydı. O yüzden açtık. Görüyorsunuz yani sıkıntı. Şimdi buraya müdahale edeceğiz. Evet arkadaşlar. Yine bir manifold contaları vakası. Vidalar yalama. Contalar dandik. Bakalım daha neler göreceğiz. Motor suyu. Duman atıyor. Duman gözüküyor mu bilmiyorum ama. Evet abi bakımımız bitti. Ben sana soru sorayım, sen cevapla. Şimdi abi sen bu arabaya neler yaptırmıştın? Boğaz kelebeği, o map sensörü, yağ değişimi hepsini yaptırdın değil mi?
Evet. A'dan Z'ye komple şanzıman yağına kadar filtreler, pompa, müşür hepsi yapılmıştı ama sorun geçmedi.
Sorun geçmedi. Biz arkadaşlar şimdi arabaya 530 yağ koymuşlar. Elektrik bağlantısını yanlış yapmışlar. Boğaz kelebeği, contası, bakımı, temizliği dediler değil mi?
Evet, temizlemişti.
Orayı yeniden yaptık. Ondan sonra bu parçayı, map sensörünü değişmesi lazım demişler. Gitmişler dandik parçayla değiştirmişler. Biz ne yaptık? Geri eskisini taktık. Takılan parça da yan sanayiymiş. Yani uygun değil bu. Farklı bir veriler veriyordu. Ondan sonra elektrik tesisatını düzelttik.
Başka neler yaptık abi? Bayağı bir şey yaptık yani.
Valla o kadar oldu ki saymayı unuttuk artık bir yerden sonra.
Yani alt takımlarına baktık.
<laughs>
Arabada bayağı bir sıkıntı yani. Elledikleri yeri mahvetmişler. Yani şu motor takozunu ve doğru düzgün sıkmamışlardı. Biz de sıktık onu güzelce. Yani abi orucunu artık
Söve söve orucu bozdular.
söve söve orucu bozdu yani. O derece adam bezdirmişler yani. Bir ton masraf yapmışlar ama yani hepsi boşa ve gereksiz boşu boşuna. Biz elimizden geldiğince düzelttik. Şu an inşallah memnun şekilde aramızdan ayrılacak. İnşallah kazası biraz sürüşler ederiz. Yine bekleriz.
Arkadaşlar kesinlikle araç alıyorsanız veya
Sesli abi, biraz daha sesli.
bakım, onarım, detaylı bir inceleme, yani içiniz rahat edecek şekilde istiyorsanız buraya gelin.
Heh.
Çünkü ben gitmediğim sanayi usta kalmadı. Kol gibi geçirdiler. En son buraya geldik. Çok şükür biraz içimiz rahatladı.
Ta karşıdan geldin değil mi?
Sizi de buraya bekleriz.
Nereden gelmiş?
Sancaktepe'den geliyor.
Sancaktepe'den Küçükçekmece'ye geldi abimiz. Ramazan'ın birinci günü. Ramazan. Abi cidden morali çok bozuldu yani. Bayağı bir işlem yapmışlar ama hiçbiri düzgün değil. Yanlış, gereksiz. Biz elimizden geleni yaptık. Abiye de gerekli tespitleri söyledik. İnşallah elinden geldiğince düzeltecek. Bakımlar devam ediyor. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.